Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni tanımayanlar için konuşuyorum. Ben Bihter, soyadım Sancaktar. Zonguldak'ta yaşıyorum. Bugün hava çok güzel. Çekmek istedim. Dışarı çıktık bir, dedik nefes alalım. Etraf dolu. Şöyle göstereyim. Deniz kenarındayız. Herkes kendini dışarıya atmış. Işıl ışıl. Bayılıyorum denizin bu görüntüsüne. Biraz ağaçları tıraşlamışlar sanki, böyle açılmış biraz etraf. Ama gayet güzel. Anne selam de. Selam. Bu benim güzel annem. Bugün zengin bir kahvaltı soframız var. Arkadaşlarım geldi, kahvaltı yapıyoruz. Meto da artık ek gıdaya başladı. İlk olarak yoğurt yiyor. Şimdi birazcık çekerim size yoğurt yiyişini. Çok tatlı. Dün bir denemesini yaptık. Görüşürüz. İyi seyirler.
Hmm.
Aç bakalım ağzını. Aç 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 aç. Aç aç. Om. Om.
Onun annesiyle ben şeyini tanıyorum.
Evet öyleymiş.
Aç aç aç.
Uzak Şehir'i izleyen var mı arkadaşlar?
Yok.
<laughs> Bir tek ben izliyorum demek.
Akşam.
Nasıl, güzel mi?
Benim komşum izliyor.
Çok beğeniyorum.
Onlarla beraber biraz izliyorum ben de.
Ne konusu? Nasıl bir şey?
Ya doğuda geçiyor da.
Bunu koyayım mı?
Konuşuyoruz mu? Yok benim.
<laughs> Koyayım kız bunu. Ne olur.
Koyayım ama çok değişik.
Hatıra.
Canım arkadaşım.
Herkese merhaba. Az önce gördüğünüz gibi tırnaklarımı yaptırdım. Şöyle tırnaklarıma bahar getirdim. Çiçekler çiçekler iyi oldu. Şimdi bana diyeceksin çocuğum var neden yaptırdın? Yaptırdım. Canım istedi, yaptırdım. <laughs> Evet, birazcık zor olacak ama <laughs> yaptırdım. Canım istedi. Şimdi de işte böyle bir şeyler yemeye falan geldik arkadaşlar.
Alırsın canım.
<laughs> Aynen alırsın.
Nerede işi de yap.
Hayır, kendimi kendimi iyi hissetmiyorum. Gerçekten uzun süreden beri böyle ev hanımı modu hiç iyi gelmedi yani bana. Gerçekten iyi gelmedi. İyi oldu benim için de. Böyle tırnaklarımı yapınca özgüvenim geri geldi. Öyle şimdi arkadaşlarla kafeye geldik. Metuşkom uyuyor. Bir şeyler falan yedik. Diğer YouTuber arkadaşım Nisa. Nisa'nın çok güzel gizli sayfası var. Tabii onu aynı zamanda vlog'da da yapıyor. Onu da takip edin. Nisa Kasap Çapır diye. <laughs>
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education.
Gel.
I try to do this every
Birazcık ağır gelmesin hani. Hani dışarıya çıkınca e, arkadaşlarla iyi oluyor. Hani ben birazcık böyle hem yiyebiliyorum hem de bir şeyler içebiliyorum, rahat oluyor. Nisa da hamiş. E, Haziran ayında kızımız geliyor.
İnşallah. Mete'ye arkadaş.
Oğlumun ilk kız arkadaşı. Abisi olacak oğlum.
Bir de hop, bir de hop, hop, bir de hop, bir de hop, hop, hop.
Kaşlara bak kaşlara.
Şımarık. Şımarık seni. İlk göz ağrımız ama.
Hmm. Evet. İlk göz ağrısı.
Büyüdün de abi, ne olacaksın sen he?
Beraber el ele tutuşup okula gidecekler kız, ne güzel. <laughs> Ağlayacağız arkalarından biz.
Mete. Bunlar aynı dönem mi denk gelir? Yok, gelmez.
Okul deyince çocuk ağlamıyor.
<laughs> Neden sevmiyor? Ee, aynı döneme denk gelecekler.
Bu ara bunlar fazla oynuyor. Çok seviyor bunu. <laughs> Seslere de bakın zaten anlaşıldığı gibi. Evin bu tarafını topladım. Şöyle yani çok toplayamasam da bir şuradaki emzikleri böyle bir kasenin içine koymuştum. Onları yıkatacağım. Şimdi geldi şu dağınıklığı <laughs> toplamaya. Ee, çamaşırlarım vardı. Onları katlayacağım. Şuradaki çamaşırları toplayacağım. Yarın artık düzgün bir toz alırım. Şimdilik öylesine bir aldırdım yine. Her yer toz olmasın diye. Ee, sonra da bir süpürge falan tutarım. Bu hafta fazla gezdim. Yani doğru düzgün ne yemek yaptım ne de başka bir şey. Biraz et vardı dolapta, et çıkarttım. Ee, yanına da dedim şey yapayım. Adı neydi onun? Et suyum da vardı. Çorba yapayım dedim. Şey çorbası. Mercimek çorbası. Neyse benimki ağlıyor. Görüşürüz. Bugünlük benden bu kadar.
Be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.